Şimdi seni kime anlatsam? Biliyorum, ilk adını soracaklar. Adın saklımdır yar. Gidişini anladım da bu koca şehri nasıl sırtlayıp götürebildin aklım almadı. Aklımı da aldın ya, hiç kimse anlamadı. Söyler misin bana? Hangi narın çiçeğe değdi ki elin? Böyle kırılgan oldun. Hangi hercai menekşeyi kokladın da bu şifasız umursamazlığı kaptı yüreğin? Kimler çaldı güvenini? Kim sarstı da bu aşka burun kıvırdın? Susma, delirdikçe sadeleşen, sustukça güzelleşen kadın. Hayır, bu defa susmamalısın. Kulağımda kalmış sesini bastırmasın haykırışların. O şen hallerinin yerini sus pus kalmış hayalin almasın. Seni aldın. Yetmedi mi? Vazgeçilmiş uykularımı sana mal etmeyeceğim. Severim ben gecenin sessizliğini. Çok da o sessizliği yırtan büyülü sesini sevdim. Artık iş olsun diye tutuyorum bu nöbetleri. Doğmamış çocuklarımızın çığlıklarıyla irkilirken yarım yamalak uykularımda. Düşlerimizin yarım kalmışlığı, ölüm tehditleri savururken zihnime. Koş diyorum, koş. Ona en yakın hazanın kollarında ölüver. Ya ölünce geçmezse bu yangın, ya gülüşün gelmezse bir daha gözümün önüne. Hayır, hayır, ölmek istiyorum. Unutmak istemiyorum.
Sevebilirdim bu soğuk mevsimleri yanımda olsaydın. Kokuna sırnaşıp mayışırdım sıcağında. Kar yağmış, taş yağmış umurumda olmazdı. Gamzelerinde soluklanıp ölebilirdim dudağının kıyısında. Sevebilirdim ölümüne de olabilseydin yanımda. Daha dün gibi hatırlıyorum. Evet, dündü. Elleri üşümüş küçük bir kız çocuğuydun seni bulduğumda. Ve bugün, ve bugün gidiyorsun yüreği buz tutmuş olgun bir kadın edasıyla. Ya sonum olacaktın, ya sonum. Cennetine inandığım kadın. Sonu geldi. Kıyameti koptu bu yüreğin. Şimdi ve şimdi cehenneminde yanmaktayım be gülüm. Gidişini anladım da bu koca şehri nasıl sırtlayıp götürebildin aklım almadı.